Anlamıyorum. Bütün aile kafadan kontra. Neden hiçbir değişiklik yok ki? Kunal'la Nandini arasında olanları görmediler mi? Şu Mauli'ye baksana. Sanki hiçbir şey olmamış gibi gülüyor. Bir de çok neşeli. Hadi ama Mauli, aptal olma, aç gözlerini artık. Olan bitene öylece göz yumma. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Yardım edecek birini bulmalıyım. Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim.
Mauli, bunu yapmasak mı? Gerçekten cesaretimi toplayamıyorum.
Sen bir yıldızsın Nandini. Öfke nöbetlerini bırak. Hadi tatlım. Nandi, rica ediyorum. Benim için kazan.
Süslen. Daha fazla süslen. Hadi hadi devam et. Daha çok pudra sür. Hı? Nandini sahneye çıktığında nihayetinde her şey boşa gidecek. Dans ederken yüzünü saklayabilir. Öyle olsa bile insanlar onu izleyip fotoğraf çekecek. Genelde bunu kimseye yapmam ama sana özel bir teklifim. Aslında Nandini ve benim kapatmamız gereken bazı hesaplar var. Borçları kapatma.
Kim olduğumu bilseydin bana yardım etmeye gelmezdin. Yardımım için yalvarırdın. Nedeni ise Arohi'nin kimseden yardım istemeye ihtiyacı yoktur.
Peki madem... Demek bana yardım edecek.
Bilmeni istiyorum. Nandini hayatı bana zindan etti. Onunla olan hesabımı kapatmama yardım et.
Eski bir hikayeyi paylaşıyor gibiyiz. Reddedildin ve kırgınsın. Peki. O halde anlaştık. Ne yapılması gerekiyor?
Çok tatlı görünüyorsun. Nandi, bugün o sahneyi yerinden oynatacaksın. O kupayı hak eden kişiye versinler.
Mauli, ben bunu yapamam. Cesaretimi toplayamıyorum. Unutalım gitsin. Üstelik başım çok ağrıyor. Yapamayacağım.
Nandini, işte tam olarak bu yüzden yarışmak zorundasın canım. Sadece kötü bir anını al ve onu iyisiyle değiştir Nandini. Hem eğer bugün kazanırsan yüzündeki ifade tamamen değişecek. Çok mutlu olacaksın. Kendin için değilse bile benim için kazan. Şans yanında olsun.
Çocukların dans gösterisinden sonra sıra yetişkinlerin yarışına gelecek. Alkış alalım.
Kendime kahve alacağım. İsteyen var mı acaba?
Ben ben istemiyorum, hayır.
Ben istemiyorum.
Gitarıma yerleştirdiğim bu mıknatıs Nandini'nin kıyafetinin fermuarını açacak. Hanımefendimizin muhteşem frikiğine kendinizi hazırlayın.
Kusura bakma. Giysisinin fermuarı.
Evet Kunal. Bunu ben de gördüm. İyi yaptın. Zamanında yetiştiğine sevindim. Bunun sonu kötü bitebilirdi.
Seyirci anketinin sonuçlarıyla kazanan Bayan Nandini.
Mauli, hemen döneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.